9. soru. Aşağıdaki kapalı olarak tanımlanmış eğriye ait olan birebir noktasındaki teğetinin eğimini bulunuz. Verilmiş olan kapalı eğrimiz x kare artı y karenin karesi eşittir 4x kare y. Bize sorulmuş olanı bir anlayalım. Kapalı olarak tanımlanmış eğriye, yani burada y'yi yalnız bırakamadığımız için bu tip fonksiyonlara biz kapalı eğri veya daha çok yaygın ismiyle kapalı fonksiyon, İngilizcesi implicit function diyoruz. Burada bize kapalı fonksiyonun türevi ile ilgili bir şey sorulmuş. Bu kapalı fonksiyonun üzerindeki birebir noktası, yani buraya 1, 1 koyduğumuzda karşılıklı sağlıyor. Birebir noktasında bu kapalı fonksiyona çizilen teğetin eğiminin peşindeyiz. Teğetin eğimini bulabilmek için bu kapalı fonksiyondaki y'nin x'e göre türevini bulup onda x yerine 1, y yerine 1 koymalıyız. Bunu yaptığımız zaman teğetin eğimine ulaşmış olacağız. Eğer ki teğetin denklemini sormuş olsaydı o zaman da bu noktayı ve bu eğimi kullanarak doğru denklemi yazma formülüyle teğetin denklemine ulaşacaktık. Ama bize sadece teğetin eğimi sorulmuş. Şimdi buradaki kapalı fonksiyonun türevini almaya başlayalım. Kapalı fonksiyonun türevi şu şekilde alınır. Her iki tarafın x'e göre türevini almaya başlayacağız. Fakat bu işlemi yaparken buradaki y'ler x'e bağlı fonksiyon olarak kabul edilecek. Yani orada gördüğümüz y aslında y eşittir fx şeklinde bir fonksiyon. Yani y'liler de x'e bağlı. Şimdi burada türevi almaya başlayalım. Sol tarafta parantezinin türevini uygulayarak başlayacağız. Üst başa geçer, üst biraz alır öncelikle. 2 x kare artı y kare üzeri 1. Burada parantezinin türevini uygulamayıp önce kareyi alıp ondan sonra da türeve başlayabiliriz. O da bir tercihtir. Ben kare almadan direkt bu haliyle türeve başladım. Üst başa geçer, üst biraz alır. Çarpı şimdi içerisinin türevi. X karenin x'e göre türevi 2x'tir. Y karenin türevine geldiğimizde y karenin türevini alırken üst başa geçer, üst biraz alır. Yani y kareyi şöyle düşünmeliyiz. Y kare eşittir fx'in karesi. Bunun da türevini alırken üst başa geçer, üst biraz alır. Yani 2fx üzeri 1 çarpı içerisinin türevi f türevi x olur. Bunun yerine y, bunun yerine y türevi yazacak olursak, yani y karenin türevi 2y çarpı y'nin türevi oluyor. Yani üst başa geçer, üst biraz alır çarpı içerisinin türevi. 2y, y türevi. Sol tarafın türevini hallettik. Sağ tarafa geldik şimdi. Sağ tarafta X kareli ile y çarpma durumunda. Burada çarpımın türevini uygulamak zorundayız. Grubun birini 4x kare, diğerini de y olarak düşünelim. Birincinin türevi 4x karenin x'e göre türevi 8x olur. Çarpı ikinci olduğu gibi yazıyoruz y. Artı birinciyi olduğu gibi yazıyoruz 4x kare. Y'nin türevine geldiğimizde direkt ona y'nin x'e göre türevini alacağız. Yani direkt f türev x diyeceğiz. Yani y türevi. Şimdi burada y'nin türevini yalnız bıraktığımız zaman türeve ulaşmış olacağız. Sonra onda x yerine 1, y yerine 1 koyacağız. Buradan şu çarpmalarımızı yapalım. Şu 2x'i ve 2yy türevi şuna dağıtalım. Önce şurayı şununla çarpalım. 4x çarpı x kare artı y kare olur. Bununla bir de burayı çarpalım. 2y ile şunu çarparsak artı 4y y türev. Şunu da yanına yazıyoruz. X kare artı y kare eşittir. Karşı tarafta 8xy artı 4x kare y türev. Y türevlileri aynı tarafa toplayıp y türev parantezine alacağız. Diğerlerini de diğer tarafa. Şunu şu tarafa atalım. Şunu da bu tarafa atalım. 4y y türev x kare artı y kare eksi 4x kare y türev eşittir. Bu tarafa attık onu. 8xy eksi şu 4x x kare artı y kare. Buraya y türev parantezini alıp bölü olarak gönderiyoruz. 8xy eksi 4x çarpı x kare artı y kare bölü. Burayı y türev parantezine aldığımızda 4y x kare artı y kare olur. Şurada alsaydık daha iyiydi orası. Y türev parantezinde 4y çarpı x kare artı y kare eksi 4x kare. Bunu komple bunun altına bölü olarak gönderiyoruz. 4y x kare artı y kare eksi 4x kare. Şimdi bunda bu y'nin türevi yani dy bölü dx'e ulaştık. Bunda x yerine 1, y yerine 1 koyuyoruz. Dy bölü dx'te x yerine 1, y yerine 1 koyalım. X yerine 1, y yerine 1 koyarsak burası 8 eksi x yerine 1, y yerine 1 koyarsak burası 4, burası 2 olur 8 bölü x yerine 1, y yerine 1, burası 8, burası 4. Yukarısı 0, aşağısı 4 oldu. 0 bölü 4'ten 0 çıktı. Yani teğetimizin eğimi 0'dır. Sorumuzun cevabı 0 olacaktı. Yani teğetin eğiminin 0 olması şu anlama geliyor. X eksenine paralel bir teğet bulduk. Yani bu kapalı eğrinin şöyle döndüğü fakat x eksenine paralel şeklinde çizilen teğetmiş bu nokta.
Bu fonksiyonumuzun döndüğü bir noktaymış. Tabii ki bu bilgilerin bizim açımızdan önemi yok. Bu düşünsel olarak güçlenmek adına söylediğim şeyler. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.